Var mı orada öyle şey gibi duruyor.
Tamam bırak.
Evet. Canlı yayına başlamış bulunuyoruz şu anda. Aleykümselam kardeşim, hoş geldin Redkit. Hoş geldiniz. Aleykümselam, aleykümselam, hoş geldiniz. Aleykümselam kardeşim, hoş geldin. Hoş geldiniz. Hepiniz hoş geldiniz. Cümleten selamünaleyküm. İnşallah iyisinizdir. Bu akşam gene beraberiz. Pazar akşamı olduğu gibi. İyiyim güzel kardeşim. Sen de iyisin inşallah. Allah iyilik versin. Maçı izlemem mi? İzledim. İki takım da güzel oynadı. Kazanan hakem oldu. Yapacak bir şey yok. <laughs> Hoş geldin yeğenim. Hoş geldin kardeşim İskender, Emir, Sezar hoş geldin kardeşim.
Masum ne güzel ışıklar saçıyor demiş.
Ne ışık?
Masum ne güzel ışıklar saçıyor demiş.
He, Masumuz güzel ya. <laughs> Olduğu kadar olmadığı kadar.
İnanç Yazgan ismimi oku demiş. Ozan'ın golü nasıldı abi?
Ozan'ın golü güzeldi. Evet, tebrik ediyorum Ozan'ı. Güzel gol attı hakikaten. Altay'ı da tebrik ediyorum. Maçın yıldızı Altay'dı.
ASMR kanalı açmak nereden aklına geldi diyor. Yani önce kızımız başladı. Sonra da <laughs> bir kere ben bir deneyeyim dedi Apo abimiz. Sonra da o devam etti zaten. İsim okusana. İsim okuyacağız şimdi. Meriç Sarıcı demiş.
Azerbaycan'a selam olsun kardeşim benim. Azerbaycan selam. Azerbaycan'ı seviyoruz.
İlhan Balaman ismimi okur musun demiş.
İlhan Balaban, hoş geldin kardeşim. Selamünaleyküm.
Abi çok iyi birisin.
En sevdiğim renk biri siyah, biri beyaz.
Çok sıcak bir insansın demiş.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Abi bugün ne yapacağız? Ne yapacağız? Video olarak mı demek?
Arkadaşlar video çektim.
Abur cubur.
Abur cubur videosu çektik. Çikolata falan böyle güzel.
Tatlı yani.
Tatlı çikolata genelde.
Genelde genel tatlı.
Tatlı çikolata falan. Videomuz çok güzel oldu. İnşallah yarın onu yayınlarız gibi duruyor.
O sözleşmede kadınların hakları savunuluyor. Sonra bir kadın öldürüldüğünde belediye kötü ama kaldırdılar. Ne bu, ben anlamadım. Kanal İstanbul mu?
Ne bu?
Böyle bir şey galiba. Bilmiyorum ne olduğunu anlamadım.
Anlamadım anlamadım. Evet hızlı yiyor.
Bütün tavuk yemeni çok bekliyorum abim demiş.
Ha, bütün tavuğu yiyeceğiz Allah'ın izniyle. Şimdi kardeşim iki tane video çektik. Bir tanesi abur cubur, bir tanesi de Hatay usulü döner. İnşallah Cuma günü Hatay usulü döneri yükleyeceğiz Allah nasip ederse. Pazartesi günü de abur cuburları yükleyeceğiz. İşte çikolata falan yedik böyle güzel halle falan. Bir sürü, bir sürü şey yedik yani.
Abur cubur. Abi abur cubur ASMR yapsana ama cipsle değil. Şu anki yediğin şeylerle.
Çikolatayı yaptık işte. Ha bunlarla işte bunlarla yaptık.
Aynen bunlar kalanlardan koyduk.
İnşallah yayınlayacağız.
Öyle. Neresini? Tekirdağlıyız. Ha, İstanbul Sözleşmesi'nin diyor. Anladım. Yani
Kardeşim ben siyasetten anlamıyorum. Siyaset benim için değil.
o konu hakkında çok büyük bir bilgimiz yok. Çünkü ben hiç araştırmadım. Yani bazı şeylere bakarım ama onun için araştırmadım.
Ama yani Beşiktaş bir parti kursa ona veririm oyumu ne olursa olsun.
Şu kadınları öldürüyorlar ya, onunla alakalı bir proje gibi bir şeydi o.
He, kim öldürüyormuş kadınları?
Kim öldürüyor kadınları? Öldürüyorlar ya kadınları sürekli.
He, tabii onları idam etsinler abi.
Onu
Kadınları öldüreni öldürsünler abi, idam etsinler abi. Bir de tecavüzcüleri idam etsinler. Bir de kadınlara şiddet uygulayanlar işte öldürenleri onları da öldürsünler abi, idam gelsin.
yani zaten erkek kadına şiddet uyguluyorsa o erkeğin erkekliğinden şüphe ederim ben birincisi.
Aynen.
Çünkü güçler bir değil.
Nerom konuşuyor.
Aynen öyle. Karşındaki erkeğin erkek olduğunu anlamam için onun karşısına onun gücünde birisinin çıkması lazım.
Yani başkasının yumruğunu yemeyen kendikini balyoz zannedermiş. <laughs>
Aynen öyle. Yani kadına vuruyorsun, bir de eline silah alıyor, bıçak alıyor. Ya tövbe geri zekalı. Zaten o kadının sana normalde gücü yetmez. Neyse, Allah ıslah eylesin ne diyeyim. Yazın dondurmayı bekliyorum. Yazın dondurma evet yapacağız zaten aklımızda.
Beşiktaşlıyım evet kardeşim.
Abi idam yasak zaten hukuk ülkesi olduğu için idamı etkinleştiremeyiz.
İşte getirsinler abi, getirsinler.
Yani bazı, hepsinde değil ama bazı suçlarda hakikaten yani son çare olarak bence o da var, o olmalı yani. Çünkü bu insanlar başka türlü Aa.
Almanya'ya selam olsun kardeşim benim. Almanya dünyaya açıldık ya. <laughs>
Bardağından gördüm Beşiktaşlısın.
Eyvallah kardeşim, Beşiktaşlıyım, doğrudur.
Kesinlikle haklısın abi. Şükür ilk defa canlıyı kaçırmadım demiş Esin.
Hoş geldin kardeşim. Esin kardeşim hoş geldin.
İstanbul Sözleşmesi kadın hakları ile ilgili aile içi şiddete falan ilgili ama kaldırıldı.
Berkay Yalın Kılınç. Okudum kardeşim ismini. Selam olsun kardeşime.
Esin nasılsın abi demiş.
Çok şükür güzel kardeşim benim. Hepinize Allah sağlık sıhhat nasip eylesin.
Rabia, abim imkanın varsa Popeyes ASMR yapar mısın? Seviyorsun.
Yapacağım kardeşim. İnşallah onu da yapacağım. Papaysı da yapacağım güzel kardeşim. Yani Nerom sağ olsun hepsini sıraya koyuyor. Yavaş yavaş isteklerinizi yapmaya çalışıyoruz elimizden geldiği kadarıyla. Yani yettiğince.
İlhan Balaman abi ben yemek yemeye gidiyorum. Allah'a emanet ol. Afiyet olsun.
Afiyet şeker bal olsun kardeşime benim. Selam olsun.
İsmimi okur musun?
Oyuncu Gamer ismin ne okuyayım?
Berat Mete Önay.
Berat Mete Önay selam olsun kardeşim.
Yo, Berat Hilal Melike onu okur musun demiş.
Tamam, Nerom okuyor benim yerime. Sıkıntı var mı? Nerom okusa olur mu? Fark eder mi?
Etmez tabii ki. Ben burada neyim? Ben burada menajerim benim ben yani.
Tabii ki yani. Benim menajerim o.
İsmimi okur musun abi nasılsın?
<laughs> Çok şükür iyiyim. Allah razı olsun.
Ne yazıyor? Oytun mu yazıyor?
Ne o? Nerede? Ben göremiyorum.
Ben şimdi diğer isimleri de okuyayım yani isteyenlerin.
Hı.
Yorumlarda ismimi okur musun diyenlerin. Ali Dursun, Bedirhan Keleş, CDK Oyun. O ismini yazmamış, o yüzden oradaki yazılımını okuyorum. Muhammed Can Taş, Yunus Taş, Yunus Aksoy.
Eray Yılmaz selam olsun kardeşim.
Eray, evet Eray Yılmaz.
Lord Samet aleykümselam kardeşim, hoş geldin.
Ha, şunlar bizim yediklerimizi.
Burger King yaptık. İnşallah bir daha yaparız. Burger King, yani bir de Burger King'in tavuğunu yaparız. Şey yaptık. Burger King'in neyini yaptıydık biz ya? Vapur menü yaptık. Şimdi
Ben kendi yaptığım yemekleri bilirim.
bir de cheeseburger, böyle cheeseburger mi diyorlar, ne diyorlar ona?
Onları anlamam.
Ondan da yaparız inşallah ya.
Mi diyemiyoruz.
Abi midye yemiyoruz abi. Dinen bize caiz değil midye.
Abim ayıptır sorması kaç yaşındasın? Böyle farklı farklı konular açılasın diye soruyorum.
Ben 38 yaşındayım kardeşim. 39'a doğru gidiyoruz.
<laughs> Bir ara bir 28 falan demiş galiba ama ben hiç hatırlamıyorum.
Şimdi o 28 dedim, ben de hatırlamıyorum.
Gerçi de olabilir. Karışmıştır belki de. Ama 38.
Yeni video yarın gelecek kardeşim inşallah, Allah nasip ederse. Pazartesi günü.
Yani onu katıla yükledim de katıldan sonra buraya hemen atacağım.
Ay, tamam abi sıkıntı yok demiş. Şimdi yiyemiyorum dedi ya.
Evet.
Caiz deyince benim adıma oku.
Teşekkür ederim kardeşim.
Ve biz anlayışlı o evet seviyoruz öyle insanları.
Anlayış gösterdiğin için evet.
Yani benim adımı okur musun demiş. Mustafa Sümbül. Okudum.
Mustafa Sümbül selam olsun kardeşim.
Reis benim adım Doğukan, okursan sevinirim demiş.
Doğukan selam olsun kardeşim.
Abim et şiş yer misin? Şu an canım çekti de söyleyeyim dedim. <laughs> Valla ben bu akşam şeyi ilk defa denedim. Yani hem kuymak diyorlar.
Kuymak yapacağız bir de.
Bir de ne diyorlardı, M ile başlıyordu?
Bilmem.
Mıhlama. Yani hemen hemen aynı tabii.
İkisi de aynı mı onlar? Hı.
Aynı. Ben çünkü yapmamıştım. Hiç bilmiyorum. İlk defa denedim.
Muhteşem oyun. İsmin ne güzel kardeşim benim. Söyle okuyalım.
Muhteşem oyuncu yazıyor. Bilmiyorum.
Muhteşem oyuncu ismin ne kardeşim?
Abi meslek demiş. Yani
Bahçıvanım.
hepsine bak. Ay bayılırım mıhlamaya demiş. Vallahi gerçekten güzel olmuş böyle uzan uzan falan.
Evet. Güzel güzel.
Ama ilk defa denedim ben. Oldu yani bilmiyorum.
Mıhlamayı Özhan kardeşimden alacağız şeyini. Özhan kardeşim burada mı ya? Özhan kardeşim yok mu? Mıhlamanın tarifini ondan alacağız.
Abi senin sayende hiç sevmediğim yemekleri artık çok seviyorum demiş.
Maşallah kardeşim. Yemek sevilmez mi ya? <laughs> Yemek yiyeceğiz, mutlu olacağız abi.
Benim ismimi oku doğum günüm demiş. Deniz
Marin.
Şampiyon Samatli. Yani öyle şampiyon Samatli herhalde. Doğum günü kutlu olsun.
Hamsi sevilmez mi ya? Balığı severim tabii ki yani.
Alperen ismi okursun demiş. Kum tanesi, yani Naz'mış onun ismi. Okuduk. Paçanga böreği ye abi bir gün olur.
Bak. Paçanga yapacağız. Şırdancı ile de konuştum. Perşembe günü tekrar ara dedi arkadaşlar. Yani şırdan bu ara çok hızlı gitmiyormuş. Hani kesimler çok yok diyor. Adamla konuştum. Perşembe günü bir daha ara beni dedi. Şırdan için arayacağız inşallah. Bakalım ne diyecek bilmiyorum.
Şunu okuma. Yani bir terbiyesiz bir şeyler yazıyor herhalde.
Kim ne yazıyor abi? Terbiyesiz şeyler yazmayın arkadaşlar lütfen.
Onu sen yaz.
Ne o?
Yani kardeşim ben sana söyleyeyim, ne o ben boş ver. Ne o red gitme. Onu sen yaz. Bizim ilgi alanımıza girmiyor çünkü. Abi ismimi okur musun demiş Davut Çakır.
Davut Çakır selam olsun kardeşim.
Adım Salih, okur musun?
Salih kardeşim hoş geldin. Selamünaleyküm.
Doğum günü kutlu olsun dedik zaten Deniz'e.
Deniz doğum günün kutlu olsun. Allah hayırlı, sağlıklı, uzun ömürler nasip eylesin kardeşim.
Reddit'te oha, Reddit'te oha demiş. Yani o yazık.
Ne yazmış ki onu? Neyse.
Söyleyeyim mi canım, oradakiler okuyor zaten.
Tamam söyleme.
Tövbe tövbe estağfurullah.
Ben de göremedim buradan da.
Nenem abla beni moderatör yap. Onların yorumlarını sileyim abi. Vallahi ben onları bir hakkından geliyorum arada bir. Ama artık çok da ilgilenmiyorum çünkü yani,
Kötü söz sahibinindir ya. Boş ver, hiç siz bile uğraşmayın yani.
gerek yok ya.
Boş ver, bakıyorum.
Yok bize küfür etmiyor. Bir şey yaz diyor.
He.
YouTube'a böyle böyle yaz diyor da ben de bizim ilgi alanımıza girmiyor.
He.
O kendisi yazsın. Kendisi ilgilensin o konularla.
He. Aynen.
Çünkü ona lazım herhalde o yazdığı şey. O yüzden bol bol kullansın diyorum. Abi Bolu'nun yemeği olan sirit yer misin? Valla ben geçen gün neyi denedim? İzmir boyoz denedim. Ama çok yağlı ya.
Boyoz çok yağlı, çok yağlı. Yenmez o ya. Çok aşırı yağlı.
Çok aşırı yağlı yani ben yapamadım ya da fırınımdan dolayı kaynaklandı bilemiyorum ama tam çıtır çıtır oluyor. Şimdi sert oluyor biraz. Bilmiyorum, bir kere bilenine daha danışırız bakalım.
Aynen olabilir. Aynen olabilir.
Yani ben şimdi çoğu yörenin bilmediğim yemekleri var. Bir iki söyledikleri zaman yazıyorum, deniyorum onları.
Aleykümselam güzel kardeşim, hoş geldin.
Kum tanesi abimiz her zaman diyette. Valla diyette evet. <laughs> O bize halimizden memnunuz. Ben değilim aslında, o memnun. Selamünaleyküm abi demiş.
Fatih Bölükbaşı selam olsun kardeşim benim.
Beni oku. Two shot. Brawler two shot beni oku demiş. Evet onu okudum zaten. Burak söyler misin?
Teşekkür ederim kardeşim, hoş geldin.
Keyifler nasıl? Son dakika Tufi'nin füzesi.
Tufan'ı tebrik ediyoruz ya, güzel gol attı. <laughs>
Şey mi, Fenerli mi?
Ozan Tufan.
Adım Yusuf okursan sevinirim demiş.
Yusuf kardeşim hoş geldin.
Yeni üye oldum demiş.
Selamünaleyküm.
Utku hoş geldin.
Utku ailemiz hoş geldin güzel kardeşim. Selamünaleyküm.
Abi ismimi okur musun çıkacağım demiş.
Ne ismi?
Gürkan Tuca.
Gürkan. Selam olsun kardeşim Gürkan. Fatih Akdoğan hoş geldin kardeşim. Selamünaleyküm.
Abi sen yaşamak için yiyenlerden değil, yemek için yaşayanlardansın sanırım. Aynen öyle.
<laughs>
Kötü alışkanlık yok. Tek kötü alışkanlık o galiba. <laughs> Yiyoruz ne istersen. Abi adım okur musun demiş Fatih Akdoğan.
Fatih Akdoğan okuduk abi.
Ankara'ya selam olsun. Ankara başkentimiz.
Başarıların devamını dilerim demiş Gamer Pro.
Teşekkür ederim.
Ay canım acayip derecede nugget çekti. Nugget yanında da hamburger ASMR çeker misin?
Çekeriz.
Ya, zaten var galiba hamburger.
Var da çekeriz olsun. Bir daha çekeriz. Ne olacak yani?
Ama şimdi önce bir listeyi yapalım da ondan sonra.
Ama işte çekmediklerimizi çekelim. Ondan sonra devam edeceğiz abi. Yani
Abi ne yiyorsun ya? Bu neydi ya? Küçükken de vardı biz bu şeyler. Böyle ayıcık figürleri falan, bisküvi. Ayıcık ne bileyim. Su aygırı.
neydi bunun ismi ya?
Ay aklıma gelmiyor. Şimdi gideceğim poşetine bakacağım. Boş ver.
Süleyman Süleyman.
Turşu
Selamünaleyküm, okudum kardeşim.
Afyon'dan selamlar demiş. Evet onu okudum zaten. Ebrar Hayal Işık demiş adımı okur musun diye. Kızım kaç yaşında? Büyük kızımız 12. Küçük de 1 yaşında.
Doğrudur.
Abi İsmail der misin?
Süleyman Süleyman okudum kardeşim ismini Süleyman.
Abi İsmail der misin diyor.
Başka bir isim varsa söyle, onu da okuyalım. İsmail kardeşim selam olsun.
Yağlama ye.
Adana dürüm ASMR yapacağız. Kayseri yağlaması yapacağız inşallah.
Kayseri, onu biliyorum, yaparım onu.
Mevlüt'üm hayırlı akşamlar.
Adana durumu ASMR çeker misin ve adımı okur musun demiş. Bravler Turşetlerini okudum zaten.
Doğrudur. Merhaba okumuş.
İyi akşamlar demiş Mevlüt. İsim okumaktan sohbet edemiyoruz.
İyi akşamlar kardeşim.
Görmüyorsun, atıyorsun hep ya. Neyi görmüyoruz? Anlamadım. Ha, ilerliyor belki o yüzden söylüyordur.
Allah razı olsun kardeşim. Göremiyoruz ya, hızlı geçiyor.
Evet. Abla senin videolarını izlerken yemek hazırlıyorum.
Zaten yaşlıyım.
Birlikte yiyelim diye.
Eyvallah eyvallah.
<laughs> Abi afiyet olsun o zaman. Nasılsınız? Ben Neslihan demiş. İyiyiz çok şükür.
Neslihan'ım Allah iyilik versin.
Videoların çok güzel ama abone az diyor.
Olur inşallah, abone de olur. Yani videolarımızı paylaşırsanız daha güzel ilerleriz.
Türkmen Mirza ismi okumasını için okuyorum.
Türkmen Mirza.
Batuhan Kılıç okudum.
Aynen Beşiktaş 1, Fenerbahçe 1. İki takım da güzel oynadı.
Mikrofon hangi marka diyor.
Mikrofonumuz Panasonic bize hediye geldi.
Yazdıklarımı görmüyorsun diyor. Yani gördüklerimi okuyorum. Bazen hızlı geçiyor o yüzden. Abi maç hakkında ne düşünüyorsun?
Kardeşim beraber oynarız. Maç çok güzeldi, hoşuma gitti. Fortnite'ı benim bir Akçeşme'nin nikim. Eklersen oynarız. Ben pek anlamıyorum o işlerden.
Abla senin de eline sağlık. Güzel yemekler yapıyorsun demiş. Teşekkür ederim. Elimden geleni yapıyorum. Maç beraber bitti ya. Evet.
Son anda iki golü de yiyecektik.
Abi Brawl Stars videosu çeker misin lütfen? Kardeşim ben başka oyun oynamıyorum ki be. Ben bir tek şey oynuyorum.
Abi baş.
Fortnite oynuyorum. Brawl Stars çocuklar oynuyor ama onları nasıl yükleriz bilmiyorum yani.
Abi ne yazmış anlamadım. Abi başta isim okuma yazarsan ihtar mı yersin? Ne yazmış? Bir dakika dönsün tekrar okuyacağım. Brawl Stars videosu çeker misin lütfen? Starbucks tatlılarını yediğim video çekebilirsin demiş.
Starbucks mı?
Utku Tüzün ismini oku demiş, okudum. Yani sayın kullanıcı lütfen yayını kapatınız. Aksi takdirde telif atılacaktır.
At oğlum at. Sıkıntı yok.
<laughs> Aynen öyle. Gene geldi o. Boş boğaz. Onu bir engelle, bir defolsun gitsin. O değil. YouTube Business var ya, tamam. Defolsun gitsin. Yani sen soyunanları at. Kaldırdı ya. O değil mi? Değil mi? Kullanıcı bilmiyorum.
O da ne diyor?
Uzunu göstermiyor.
Kan. Tamam, kaldırdı.
Abi engelleyin onu demiş. Engelledik.
Kaldır deyince engelleniyorsa engelledik inşallah.
Abi laptopun markası ne? Ne bu mu?
Laptop Asus.
İyi yerlere geleceğine inanıyorum inşallah kardeşim.
Kardeşim nickim bir Akçeşmeli. Yani eklersen oynarız.
Yani Fortnite ismini verirsen mi oynayalım diyor. İsmim Mustafa Baytak. Psikolojik danışmanım. Senin videolarını izlerken uyuyakalıyorum abi.
Ne güzel.
Relax bro.
<laughs> Relax bro. <laughs>
Kaç TL'ye aldınız laptopu?
Vallahi kardeşim laptopu 2 sene önce aldık ya. 2 sene oldu.
1,5.
1,5 sene mi oldu?
Ama biz sıfır almadık ki onu.
Sıfır almadık. Ben ikinci el aldım zaten bir şey laptopu.
Aynen öyle. Seviliyorsun demiş.
Teşekkür ederim güzel kardeşim. Yok bir. Yani bir şey normal bir Akçeşmeli sürekli yazıyorsun.
Sıdıka okudum. Abi seni seviyorum.
Orada Fortnite videosunda işte nickim gözükmüyor mu bir Akçeşmeli diye? Çektik ya, bir canlı yayın yaptıydık. Oradan bak abi. Oradan ekle bizi.
En sevdiğin yemek ne diyor? Bütün yemekleri seviyorum.
Bütün yemekleri seviyorum ya. Kerevizi biraz az seviyorum. Onu da yiyorum yani. Olduğu zaman yerim yani. Sıkıntı yok. Aç kaldım mecbur yiyeceğiz.
Abi ben yeni bilgisayar almayı düşünüyorum. Kaç TL'dir? Vallahi <laughs> 20 bine bile vardır yani.
Vallahi bilgisayarla yani bilmiyorum. Almak istiyorum ben ama alamıyorum yani.
Acıktırıyorsun. İsmim Hasan Efe.
Benim
Sırf ismimi söyle diye seni seviyorum demiyorum.
<laughs> Hasan Efe hoş geldin.
Yani ismimi söyle diye seni seviyorum demiyorum. Yani gerçekten seviyorum.
Eyvallah güzel kardeşim benim.
Tüm videolarını seviyorum.
Cansın.
Sana bir öneri, sadece yemek yeme videosu yapma.
Başka videolar da mı çekelim?
Hangi şehirde yaşıyorsun demiş. Tekirdağ.
Tekirdağ'da yaşıyoruz.
Abi sen bu işi bırakma adamın dibisin demiş.
Eyvallah kardeşim sağ ol. Eyvallah. Teşekkür ederim.
Trakyalı olmak nasıl bir his? Valla gayet güzel yani. Biz halimizden gayet memnunuz. Ben iyi ki Tekirdağ'da doğdum diyorum mesela.
Tekirdağ şehrimiz güzel ya. Allah şükürler olsun.
Yani ben başka şehirde yaşamak da istemem.
Yok başka şehirler de güzel ya.
İstersem de Edirne'de yaşamak isterim. Başka da şehir istemem. Diğerlerini bilmiyorum çünkü İstanbul, Ankara o kadar.
Eyvallah Süleyman kardeşim. Büyük şehrin büyük derdi oluyor ya. Büyük şehirde yaşamak zor.
Aynen öyle. En iyi ASMR'ci sensin demiş. Yani çok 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 iyi yapanlar var ama bize elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz tabii.
Var canım var ya. Yani elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz tabii ki yani.
Biz daha yeni başladık bir de.
Biz daha yeniyiz.
Evet. O anason kokan şehrin çocukları.
Şehrin çocukları.
Ama artık anason kokmuyor burası.
<laughs> Kaldırdılar şeyi, fabrikayı kaldırdılar abi.
Kaldırdılar değil mi onu? Artık kokmuyor. Pis koku kalktı o da.
Fabrika yok.
<laughs> Ben sevmem rakı kokusunu. Küfür etmeyin, ayıp ya. Etsin.
Abi günün nasıl geçiyor? Teşekkür ederim kardeşim. Günümüz iyi geçiyor işte.
Küfür etsin.
Gide gide gidiyoruz. Kim küfür ediyor ya?
Bilmiyorum, şu anda görmedim ama etsin, kendine ediyor zaten. Edirne güzel yenge. Vallahi Edirne güzel hakikaten. Edirne'ye gittiğim zaman ben hani çok farklı bir şehre gitmişim gibi hissetmiyorum.
Edirne de güzel.
Tek deniz yok ama
Tamam kardeşim oynarız. Sıkıntı yok.
güzel yine de. Bir de sevdiğimiz insanlar var o yüzden. İsmimi okur musun demiş. Livanur Blink yazıyor herhalde, Blink.
Livanur Bilink. Selam olsun kardeşim.
Kızın nerede demiş. Valla o çok yaramazlık yapıyor şu anda.
Çocuklarla beraber. <laughs>
O çıldırdı, masa üstüne falan çıkıyor. Biz onu yolladık öteki odaya.
Aynen.
Yoksa hiçbir rahat vermiyor. Okuyamıyorum ben. Ablam ve abim, Allah hayatınızda başarılar versin. Umarım büyük bir aile olursunuz.
Amin.
Seviliyorsunuz inşallah kardeşim.
Cümlemize inşallah. Cümlemize inşallah. Teşekkür ederiz.
Herkes inşallah. Küfür edenlere DC'ye beklerim abi. Saygısızlık yapmayın.
Sağ olasın. Günlük, haftalık veya aylık bir iş kazancın var mı?
Asgari ücretle çalışıyorum.
Bahçıvan.
Bahçıvanlık yapıyorum, asgari ücretle çalışıyorum.
Abi yiyecek bitti, yenisi yok mu? Hayır yok, yeter.
Ha, yok yeter. Fazla yemeyelim bu saatten sonra. <laughs> Zaten şişmanız.
O zaten akşamları fazla yemez de arada bir gidiyor, kaçırıyor.
Aynen.
Yani.
Abi ne kadar alıyorsun? Asgari ücret abi.
Yiyecek tazele abi yok. Bu kadar yeter. Abi yayının ismini değiştir yoksa iptal edersin ve yayını açamazsınız. Neden? Yayının ismini ne koydun ki?
Canlı yayın yazdım. Bir şey olmaz ya.
Şanlıurfa'da beklerim demiş.
Şanlıurfa'ya gelmek isteriz tabii. Balıklı Gölü orada görmek isteriz. Elbet bir gün inşallah bakarız.
<laughs> Abla yüzünü merak ettim. Ya ben şimdi kenardayım. Sesini birine benzettim.
Kardeşim tabii ki ek işlerde yapıyoruz yani.
Bakar mısın demiş kameraya.
Bir tek asgari ücretle geçinmek zor bu devirde biliyorsunuz yani. Masaj yapıyoruz. Masaj yapıyoruz. Yoksa asgari ücretle nasıl geçineceksin abi? 3 milyarla.
Ali Emre Eren. 3 tane çocuğumuz var. Bir tanesi çok küçük. Bezdir, mamadır derken 2 tane çocuk okutuyoruz üstüne.
Aynen.
Çalışmadan olmuyor. Ben de çalışıyorum. Aslında çocuk gelişimi mezunuyum ama ben çocuklarım küçük olduğu için mesela burada çalıştığımız yerde temizliğe gidiyorum. Geçiniyoruz yani Allah'a çok şükür. Çalışan kazanır, elması kızarır.
Muğla'ya da selam olsun güzel kardeşim benim.
Teşekkür ederim abi. Gelin abi misafirin olun. Sizi ağırlayayım burada. Sağ olasın.
Evet.
Allah vatana millete hayırlı evlat olmayı nasip etsin. Allah bağışlasın. Sağ olasın kardeşim.
Amin inşallah cümlemizi kardeşim benim inşallah. Hepimiz hayırlı insanlar olalım. Bu dünyada güzel güzel geçinip gidelim ama insanlar işte çok kötü bir duruma, çok kötü bir hale gelmiş. Yani herkes ne bileyim.
Mert Soluk. İsmini konuşmayacağım.
Hoş geldin kardeşim. Mert Soluk hoş geldin kardeşim.
Abi seni canı gönülden çok seviyorum.
Eyvallah kardeşim. Cansın sağ ol. Eksik olma. Aleykümselam kardeşim.
Abi koltuklar güzel. <laughs> Sağ olasın.
Eyvallah eyvallah sağ olasın. Evet güzel kardeşlerim, Allah'ın izniyle yanımıza burada son veriyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Birbirinizi üzmeyin. Kanalımıza güzel yorumlar yapın. <laughs> Hepiniz cansınız. Allah'a emanet olun.
Hoşçakalın.